Merhabalar, iki bin yirmi üçün ilk gününden nasıl geçti, e, dün? Birine nasıl başladınız, ne alemdesiniz? Ee, ben başladıklarımı bitirmek üzere yola çıktım ve tamamlamak istediğim bölümlerden, tamamlamak istediğim yolculuğumun, e, yollarından bir tanesi de bu başlattığım ilişkilerde denge programıydı. Sizlerle beraber güzel bir yolculuğa çıktık, maceraya çıktık. Ee, bölümler nerede, kaldırdınız mı diye soranlar oldu. Kaldırmadık, bölümlerimiz hala burada devam ediyor. Ee, hatta galiba çalma listesi oluşturduk. Ondan sonra kızlar çalma listesi oluşturdu diye hatırlıyorum ben. Çalma listemiz var ve teker teker de gidecek. Bu galiba beşinci ve son bölüm yaratmak istiyorum. Ee, ama size son bölümümüzde ilişkilerdeki dengeyi konuşurken, ilişkiyi konuşurken hem romantik hem ikili her türlü ilişkileri konuştuk. Konuşurken biraz da, em, yılın ilk günü, ondan sonra hala kapatmaya vaktimiz var, hala bir şeyleri tamamlamaya vaktimiz var. Bu haftayı hatta tamamlamaya ve kapatmaya adayalım mı diye de öneride bulunmak istedim. Ve tabii ki ikili ilişkiler dedikten sonra da biraz romantiklikle döngülerimizi kapatmak istedim. Romantik olalım, e, sıcak olalım, kalbimize aşk ateşi gelsin, e, ve, e, işte güzelliklerde buluşalım falan gibi dileklerim var. Şimdi bugünün teması, e, ilişkilerde denge konusunda beklentilerimiz. Beklentiler, e, hayatın en büyük teması. Neyi ne kadar beklemeliyim? Kendimden ne kadar neleri beklemeliyim? Karşımdan neyi ne kadar beklemeliyim? Neyi ne kadar dile getirmeliyim? Dile getirdiklerimi, e, ne kadar teslim etmeliyim? Nerede diretmeliyim, tutturmalıyım? Neresi özdeğer olacak beklentilerimin? Neresi, e, tutturma, şımarıklık ve sorumsuzluk olacak? Oraları biraz bir konuşmak istiyorum. Çünkü, e, kafalarımızın karıştığı ve bu serinin adına aslında benim ilişkilerde denge dememin sebebi şuydu. Bütün kavramlar, psikolojik, e, ve spiritüel tüm kavramlar kendi içerisinde, e, içi dolu, dengeli bir hale oturduğunda anlam kazanıyor. Eğer içi dolu ve dengeli değilse ilişkilerde de denge yok. İlişkilerin üzerine konuşulan, kurulan, sarf edilen, okuduğumuz kitaplarda, kişisel gelişim kitaplarında, psikolojik kitaplarda, aldığımız desteklerde sarf edilen bazı kurallar var. İşte yansımalar diyeceğiz, o seni sana yansıtıyor diyecek. Ondan sonra ama nerede ben bitiyorum, beni bana nerede yansıtıyor, ee, nerede onunla alakalı tamamen, karşımdakiyle alakalı, ben bunları nereden bileceğim?
İşte orada kavramları da içini doldurarak kendi içimde dengeli hale oturttuğumda, sağ ve sol beynimi düzgün bir şekilde kullanabildiğimde, e, olacak. Yani kavramlar, e, havada kalmayacak. Ben bunları içselleştireceğim. Kendime yaklaşmak için de elimden gelen her şeyi de yapmış olacağım. Şimdi bugünün teması ve son artık hani kapanış temamız da dolayısıyla ilişkilerdeki denge sohbetlerinde beklenti işin içerisinde, e, nerede? İkili ilişkilerimizde beklentimiz nerelerde? Şimdi ben neleri bir insandan bekleyebilirim, neleri kesinlikle bekleyemem? Ee, ve kendim nerelerde sorumluyum, e, sorumluluklarım nerelerde başlıyor ve nerede bitiyor gibi yerlerden biraz bir toparlayıp olayı, e, nihayetine erdirmek istiyorum. Şimdi beni bir başka insanın mutlu etmesini, e, huzursuz zihnime huzur getirmesini, e, sinir sistemimin her yerde liğine bir dinginlik getirmesini bekleyemem. Bunlar çok sanki böyle zaten bilindik cümlelermiş gibi olsa da, e, vakit geldiğinde bir insandan yani benim huzurumu kaçırdın, e, deyip huzur aslında bana getirmesini beklediğimi görebiliyorum. E, veya, e, ne bileyim, e, ben senden önce ne kadar mutluydum, sen hayatıma girdikten sonra acayip mutsuzlaştım diyebiliyorum. Bunlar gerçek cümleler mi? Hayır değil. E, sorumluluğumuzu almadığımız cümleler. Dolayısıyla ben bir insandan beni mutlu etmesini, ondan sonra, e, en derin yaralarımı gelip sarmasını, iyileştirmesini, şifalandırmasını bekleyemem. Kendi sorumluluğum nerede başlıyor? Kendime yaklaşmakta başlıyor. Ee, derin yaralarımı bilmekte başlıyor ve bu derin yaraları kendi kendime şifalandırmak için adımlar atmakta başlıyor. Ee, mes- <laughs> örneğin yani benim bir özdeğersizliğim varsa bir başka insanın beni değerli hissettirmesini bekleyemem. Bir insan beni değerli hissettirebilir, e, geçici olarak. Ondan sonra ama başka bir şey yapar, değersiz hissettirebilir. Eğer bir insan benim en derin yarama dokunabiliyorsa, e, orada anlık bir dönüşüm yaratabiliyorsa, aynı şekilde de, e, diğer yöne doğru da çekebilir. Bir insan beni değerli hissettiriyorsa kendimi, ben kendi içimde bulamadığım o öz değersizlikte bir insan beni değerli hissettiriyorsa o, o aynı insan, aynı kişi beni bir o kadar değersiz de hissettirebilir. Demek ki benim üzerimde belli bir gücü var demek. Ben vermişim o gücü demek. Egzistansiyel bir yalnızlık duygum varsa mesela benim, içimde, e, bir türlü dindiremediğim, bulamadığım, ne yapacağımı bulamadığım egzistansiyel bir yalnızlık hissi duygusu varsa, bir insanın veya bir grup insanın benim o yalnızlığımı, egzistansiyel yalnızlığımı şifalandırmasını bekleyemem.
O an için belki, eee, işte yoldaşım olurlar, ondan sonra yalnızlığımı paylaşırlar ama ben kendim tekrar tek başıma kaldığımda egzistansiyel olduğu için, o içeride derinlerde olduğu için ben gene o yalnızlık duygumla baş başa kalacağım. Yani o zaman insanlara sürekli ihtiyaç duyacağım, öyle değil mi? Dolayısıyla insanlardan benim en derin yaralarımı şifalandırmasını kesinlikle bekleyemem. Ama ne bekleyebilirim? İkili ilişkilerde olduğum insanlarda, eee, benim yaralarıma, özel alanıma, sınırlarıma saygı bekleyebilirim ve beklemeliyim. Bunu talep etmeliyim. Bunu göstermeyenleri de zaten hayatımdan çıkarmalıyım. Eee, yaralarım hakkında konuşurken, kırılganlığımı dile getirirken bana alan tutmalarını bekleyebilirim. Bir anda, e, laf ebeliğine girmeden, akıl hocalığına girmeden, bana önerilerde bulunmadan, şunu şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, şuraya gitmelisin, bunu yemelisin, şunu içmelisin demeden, e, sadece şefkatli ve saygı dolu bir alan tutmalarını bekleyebilirim. Beni dinleyebilmelerini bekleyebilirim. Beni lütfen dinleyebilir misin? Önce ben konuşacağım. Şimdi bir, bir konuşmak için zamana ihtiyacım var. Ondan sonra ben seni dinleyeceğim. Karşılıklı saygı çerçevesinde iletişimde bulunmayı bekleyebilirim. Ee, ve, e, ve beklentilerimi de dile getirmeliyim. Ben ilişkiden bunları bekliyorum. Üzerime düşeni de yapmayı bekliyorum. Senin de dolayısıyla olgun bir insan olarak davranıp kendi üzerine düşenleri, e, yapmanı bekliyorum. Bunları beklemeliyim. İnsanlardan olgunluk, insanlardan saygı, e, insanlardan anlayış beklemeliyiz. Kendimize verdiğimiz sürece, e, geleceğini de bilmeliyiz bunların. Ben kendime ne kadar saygı gösteriyorsam, özdeğerim, seviyem neredeyse, e, kendime ne kadar şefkatliysem, öz şefkat seviyem neredeyse, kendime ne kadar anlayışlıysam, karşı tarafta ancak o kadar, e, değer, şefkat ve anlayış gösterecek bana. Bunu da bilmeliyim. Şimdi ben nerede bitiyorum, başkaları nerede başlıyor? Orayı öğrenebilmek için kendime yaklaşmam gerekiyor. Benim en derin yaralarım neler? E, ailede, çocuklukta, karmik, enerjetik, zihinsel, psikolojik, duygusal, enerjetik, e, en köklü yaralarım, en derin yaralarım, en köklü döngülerim neler? Bunları bilmek benim sorumluluğum ki, e, nerede bitiyorum, karşı taraf nerede başlıyor, ben neredeyim, ne, benimle ilgili ne, ne kadar benimle ilgili, ne, ne, ne kadar karşı tarafla ilgili bunları daha net görebileyim. Şimdi şöyle diyelim ki, e, bende çok derin bir, e, ikinci plana atılma yarası var.
Eee, öyle oldu. Sürekli ikinci plana atıldım. Eee, ne derler ona, çocukluğumda diyelim ki, varsayalım ki ve ikinci plana atılma yarası var. Eee, ben bunun farkındayım ve üzerinde çalışıyorum. Dolayısıyla bir insan yaptığı bir şeyle onu niyet etmese de, öyle olmasa da bir davranışıyla beni ikinci planda hissettirdiğinde, "Vay sen beni mutsuz ediyorsun, ondan sonra sen bana neden ikinci insan muamelesi çekiyorsun?" demek yerine okay, kendi yaralarım bunlar. Şu anda bunun karşı taraftan gelen yansıma diyebiliyorum. Ama diyelim ki bende öyle bir durum yok. Eee, ben her zaman işte, eee, evde birinciydim. Eee, annemin babamın prensesiydim. İkinci plana atılma gibi bir du- durumum yok. Ama karşı taraf, "Vay efendim sen beni neden ikinci plana atıyorsun?" gibi şeyler söyleyip ondan sonra ya da öyle hissettirdiğinde o zaman ha ben burası benimle alakalı değil. Bu insanın karşı tarafındaki insan her kimse dostum, eşim, iş arkadaşım, ııı, eee, sevgilim her kimse bu insanın galiba çocukluktan getirdiği bir paketi var. Paketin içerisinde de, eee, ikinci plana atılma yarası var. Benimle alakalı değil. Dolayısıyla tetiklenmiyorum. Dolayısıyla kişisel almıyorum ama, eee, ne bekliyorum? Kendisinin bunu fark edip üzerinde çalışmasını bekliyorum. Bana projekte etmeden. Eğer bana projekte ederse de ben öz saygı, öz değer ve merkezde olan bir insan olarak karşı tarafa belki bir minik, "Ya farkında mısın sende böyle bir şey olabilir mi? Bunu bir bilenle görüşmek, konuşmak isteyebilir misin?" diyebiliyorum. Dolayısıyla buradaki denge, ben neredeyim, benim yaralarım neler? Eee, karşıdan projeksiyon geldiğinde okay benimle ilgili. Yine ben neredeyim, benim en köklü yaralarım, eee, neler? Karşıdan veya ne değil ve karşıdan ona benzer bir tetik, bir projeksiyon, bir şey geldiğinde hiç benimle alakalı değil, karşı tarafla alakalı diyebilmeliyim. Yani ikili ilişkilerimde dengeyi kurmak için aslında benim paketim ne? Çok net biliyor olmam lazım. Nereye gidersem gideyim ben kendi yaramla, eee, kendi kafamla, kendi duygumla, kendi enerjimle, kendi düşüncemle gideceğim. Mekânların dolayısıyla hiçbir, eee, suçu yok benim, eee, geçmişimde. İnsanların hiçbir suçu yok benim geçmişimde. Eee, ilişki terapistliğinde bize şöyle bir şey, eee, öğretmişlerdi, aklınızda bulundurun denmişti. Emm, bir tetik geldiğinde, içinizde bir acı hissettiğinizde ya da danışanınız karşıda, emm, kendi yarasıyla, kendi acısıyla, kendi derdiyle ilgili bir şey anlattığında bilin ki olayın sadece yüzde otuzu şu anla ilgili, yüzde yetmiş aslında geçmiş.
yüzde yetmişe bir bakın. Geçmişe bir bakın. Ne getiriyor? Paketin yüzde yetmişi, açtığımız paketin yüzde yetmişi geçmişiyle alakalı, yüzde otuz şu anda olanla alakalı. O yüzden de bizde yüzde otuz, yüzde yetmiş terapilerde, e, kuralımız vardır. Herhangi bir tetikle gelindiğinde ilk bakacağımız yer, okey tetiği bir anlat ama bildiğimiz bizim şu anda bu, e, iceberg'in ucu. yüzde yetmiş de aşağıda suyun altında, oraya bakmamız lazım. Hani bana çocukluğunu anlat, e, hikayesinin özeti bu. Çünkü yüzde yetmiş geçmişle ilgili. Ama sizler, bu seriyi izleyen, benimle beraber bu maceraya çıkmış sizler aslında sorumluluğunuzu bilen insanlarsınız. Ama belki de beklentiler işin içine girdiğinde, e, kafalar karışıyor olabilir. O yüzden son bölümün ismini beklenti koydum. Çünkü hem spiritüel hem psikolojik, e, ama daha çok neo-spiritüelizmde e, beklentiye girmeyin diye bir kavram var. E, niyeymiş efendim? Tabii ki bekleyeceğim bazı şeyleri karşıdan. Ee, ama neyi bekleyeceğim, neyi beklemeyeceğim işte orada. Hani psikolojide de terapi e, sürecinde de öğretilmişti. İşte karşı taraftan size bilmem ne bir şey, çok fazla beklentiye girmeyin. Ama aynı zamanda da bazı beklentilerim olmalı ki e, sağlıklı, dengeli ilişkiler kurabilelim. Öyle değil mi? Yani bir saygı beklentim olmalı. Özel alanıma, sınırlarıma e, tecavüz edilmemesini beklemeliyim. E, bir derdim varken ben dinlenilmeyi, duyulmayı beklemeliyim. Ve e, ama şunu da bilmeliyim ki kendimi duyabildiğim kadar karşı taraf beni duyacak. Kendimi e, algılayabildiğim kadar karşı tarafa kendimi algılatacağım. E, ve aynı zamanda da kendime anlayış gösterdiğim kadar, şefkat gösterdiğim kadar, değer verdiğim kadar değer verileceğim. Bir başkası e, bana kendimi değerli hissettirme gücüne sahipse değersiz hissettirme gücüne de sahip demek. İşte burada dengeyi bazı kavramları iyice oturtarak, içini doldurarak kurabiliyoruz. Son konuşmalarım e, ilişkilerde denge sohbetlerinde buralar olacak. E, iki bin yirmi üçte eğer podcastlerimi dinliyorsanız çok fazla söylüyorum bunu. E, her koyun kendi bacağından asılacak. Dolayısıyla kendinize yaklaşmanın, şifanın sürdürülebilir halinin mutlaka yollarını araştırın, bulun, Yaratın, e, çalışın, sorumluluğunuzu alın. Yoksa e, bayağı sıkıntılı günler hem ikili ilişkilerde hem kendinizle olan ilişkilerde hem de şifanın sürdürülebilir halinde bayağı sıkıntılı günler iki bin yirmi üçte bu sorumluluğu almayanları bekliyor olacak. Ben uyarımı veriyorum. Ocak ayı bitmeden bunu dinleyin, e, mutlaka. Çünkü Şubat'tan itibaren başlayacak olaylar dönmeye. E, bu seriyi tekrar dinleyin. Bir bakın neler var. Belki duymadığınız yeni bir şey olacaktır. E, faydasını sağlayacağını düşündüğünüz insanlara da lütfen ulaştırın. Çünkü şu, e, evet iki bin yirmi üç, e, tek başınalığın gücünü yaşayabilenlerin yılı olacak. E, kişisel, ilişkisel özel programlar yaratacağım. Aklımda bazı şeyler dönüyor. E, ilişkilerinizde ve özel hayatlarınızda daha sağlam merkezinizde olgun, e, bir şekilde kalabilmeniz için, e, bir programlar olacak. O programla ilgileniyorsanız eğer benim hani ikili ilişkilerimde ve kişisel özel hayatlarımda desteğe ve yardıma ihtiyacım olabilir gibi bir kafanızda varsa o programlara dair belki bir ihtiyaç, ihtiyacım olabilir. E, info et meditasyon okuluna, e, veya ezgi et ezgi sorman nokta com'a mail yazın. E, biliyorsunuz adreslerimizi artık, bizi tanıyorsunuz. E, destek için burada olacağım. Aklımda planlar, programlar var. Bakalım nereye doğru gidiyor olay. Birinci günü yılın umarım sıcaklı, şefkatli, yumoşlu, e, başlamıştır veya birlikte başlatabilmişizdir. E, bir yerlerde tekrar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. E, gününüz şefkat, sevgi, aşk dolu geçsin. Yılınız da böylece. Bay bay. Görüşmek üzere.